Sen görüyor musun şu kızın yaptıklarını? Şu kızın yaptıklarını görüyor musun? Ben bunun annesine ne cevap vereceğim şimdi çocuklar?
Rukiye Mamo, sakin ol, sana bir şey olacak.
Evet.
Ya hiç mi şüphelenmediniz siz Suna'dan be? Gözünüzün önünde bildiriler, terör örgütüne üye olmalar falan.
Aa, dur bir dakika Yıldız ablaya. Nereden çıktı öyle bildiriler, üyelikler filan? Aa, sen yargısız infaz yapmasana bir kere. Öyle değil işin aslı.
Ne alakası var ya? Görünen köy kılavuz ister mi Gülden?
Of. Telefon Ahmet.
Tamam tamam.
Ay, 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 gözünü seveyim Ahmetciğim.
Anne bakıyorum sakin.
Tamam tamam tamam. Aç aç aç.
Alo. Efendim Rıza amirim. Evet. Evet. Ha. Öyle mi? Anladım. Anladım, anladım Rıza amirim, anladım. Ya çok teşekkür ederim haber verdiniz. Tabii biz de sizi arayacaktık. Çok iyi oldu bu. Çok teşekkür ederim. İyi günler, size de iyi günler Rıza amirim. Saygılar.
Heh. Ne oldu, ne oldu? Tutuklamışlar mı Suna'yı? He? Yakalamışlar. Ben dedim ama bunu yakalarlar dedim yani. Ay çok vermeseler bari bunun hapis cezasını.
Ya Yıldız yenge ne hapsi ne yakalaması. Serbest bırakmışlar kızı. Nevzat eve getiriyormuş.
Ay bırakmışlar mı? Şükürler olsun.
Gerçek suçlular Suna'nın bu olayla uzaktan yakından alakasının olmadığını söylemişler. O bildiri de Suna'nın verdiği fotokopilerin arasına yanlışlıkla karışmış. Hadise bu.
Hadi buyur bak görüyor musun? Ey Allah'ım sana çok şükür ya.
Çok şükür, çok şükür. Zaten Suna kızımız yapmaz öyle şey. Ben dedim ama yapmaz dedim yani. Ben inanamadım yani.
<laughs> Öyle mi dedin Yıldız ablacığım? Daha iki dakika evvelinde başka bir şey söylüyordun.
Ne diyordun Gülden? Ortalık karıştır.
Tersini söylüyordun.
Ha, ortalık karıştırma. Ben öyle mi dedim? Ben dedim ki suçluysa yani suçu varsa atarlar hapse dedim yani. Yoksa yapmaz o kız yani. Ben biliyorum Suna'yı tanıyorum.
Bilir bilir. Benim yıldızcım her şeyi bilir. Kuzum benim bilir. Bildiği yetmez o bildiklerini de değil mi canım benim? Ana haber bülteni gibi herkese de bildirir. Sağ ol.
Aşk olsun Rukiye abla. Aşk olsun. Şimdi seni duyan da beni burada dedikoducu falan sanacak. Yanlış anlayacaklar.
Yok artık. Aa, estağfurullah. Aa, çocuklar öyle mi anlı, anlı öyle mi anlaş? Yok estağfurullah canım benim.
Estağfurullah. Yıldız yenge ve dedikodu.
Burada konuştum kalır.
Tabii tabii.